Ve hazırsanız başlıyorum. Evet, hikaye konusundayız gençler. Hikaye konusunun Türk Edebiyatı noktasında nereden başladığını, nereye geldiğini, Türk Edebiyatı'nda hikayenin böyle bir tarihsel serüvenini sizinle bu bir hafta boyuncaki derslerimizde işleyeceğiz. Geçen sene hikaye noktasına değindiniz derslerinizde ama hikayeyi genel olarak gördünüz. Hikayeyi yapı olarak gördünüz. İşte olay örgüsü, kişi, zaman, mekan unsurlarını gördünüz. Anlatıcılarını gördünüz, hikaye çeşitlerini gördünüz derken şimdi Türk Edebiyatı'nda hikaye neymiş, nereden gelmiş, nasıl başlamış, bunlar üzerinde birlikte duracağız gençler. Evet bakalım. Şimdi şöyle bir hatırlatmak istiyorum Türk Edebiyatı'nın dönemlerini size. Başlangıçtan 10. yüzyıla kadar olan dönem Türk Edebiyatı'nda İslam öncesi Türk Edebiyatı olarak isimlendirilen dönemde hatırlarsınız. 10. Yüzyılda Türkler İslamiyet'le tanıştılar, Türkler İslamiyet'le karşılaştılar ve İslamiyet'le karşılaştıktan sonra da edebiyat noktasında da büyük bir dönüşüm, değişim yaşadılar ve Türk Edebiyatı İslam etkisine girdi. 10. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar olan süreci biz İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı olarak değerlendirdik. 10. yüzyılla 13. yüzyıl arasında şurada şöyle bir dönem ayırdık hatırlarsanız. Buna dedik ki geçiş dönemidir dedik. Neden geçiş dönemidir dedik ya da neye geçiş dönemidir dedik? Şamanizm inancından, gök tanrı inancından İslamiyet'e geçiş dönemiydi dedik. Yine Göktürkçeden, Öztürkçeden Arapça, Farsça sözcük kullanımına geçişti dedik. Yine göçebe hayattan yerleşik hayata geçişin dönemiydi dedik. Yani şurası alışma dönemi olarak karşımıza çıktı gençler. 13 ile 18. yüzyıl arası İslamiyet etkisine gelişen Türk Edebiyatı, yani İslamiyet'in artık tamamen oturduğu dönemde halk edebiyatı ve divan edebiyatı olmak üzere de bu dönemi ikiye ayırdık. Şimdi hikaye noktasını değerlendirecek olursak, sonrasında yine kaldığım yerden devam edeceğim. Gençler, bizim edebiyatımızda 18. yüzyıl öncesine kadar olan ki dönem, yani Tahtada gördüğünüz şuraya kadarki dönem şiir egemenliğinde olan bir dönem. Yani buraya kadar olan dönemde sadece şiir var egemen tür olarak. Ha, bunun yanında bazı düz yazı türleri de var ama onlar da şiirin ışığından, şiirin hakimiyetinden kurtulamamışlar. Yani şiir gibi yazılıyorlar, öyle söyleyeyim size. Yani bizim edebiyatımız, Arap, Fars edebiyatını da içine aldığımızla beraber yine değişen edebiyatımız şiir egemen bir edebiyat. 18. yüzyıla kadar düz yazı olarak bir türle net olarak kesinlikle karşılaşmıyoruz. 18. yüzyılda ancak yönümüzü batıya döndüğümüzde roman, hikaye, masal, fabul, deneme, makale, gazete, dergi gibi düz yazı türleri karşımıza çıkıyor. Yani şuraya kadar bizde hikaye yok. Ama Türk Edebiyatı inceleniyor, hikaye yok deniyor ama hikayenin yerini tutan türler var deniyor. Yani hikaye nedir gençler? Yaşanmış ya da yaşanabilir olayların kişi, zaman ve mekan çevresinde bir anlatıcı tarafından anlatıldığı ya da yazıldığı anlatılara biz ne diyoruz? Hikaye diyoruz gençler. 18. yüzyıla kadar hikaye, şu saydığım öğeleri içeren hikaye yok. Ama bu hikayenin yerini tutan türler var. Nasıl yerini tutuyorlar? Olay içerikli anlatı olarak yerini tutuyorlar. Yani içerisinde olayın anlatıldığı anlatılar biz de 18. yüzyıl öncesinde biz hikayenin yerini tutan türler demekle yetiniyoruz burada. Şimdi sözlü dönemde gençler bir olayın anlatıldığı tür olarak destanlar var. Ama destanlar hikayenin yerini maalesef tutmuyor. Neden tutmuyor? Çünkü destanlar olağanüstü olayların ve olağanüstü kişilerin olduğu anlatılar. Şimdi hikayenin yaşanmış ve yaşanabilir olgusu var ya, işte destana oturmuyor. O yüzden biz sözlü dönemdeki destanları hikayenin yerini tutan tür olarak bahsetmiyoruz destanlardan. Geliyorum buraya. Geçiş döneminde gençler Dede Korkut hikayeleriyle karşılaşıyoruz. Geçiş döneminde işte bu yüzyıllar arasında 10. yüzyılla 13. yüzyıl arasında bir dönemde ortaya çıktığı bilinen Dede Korkut hikayeleri var. İşte bunlar Türk Edebiyatı'nda hikayenin yerini tutan ilk tür olarak karşımıza çıkıyor.
Bundan sonra halk edebiyatında 13. yüzyılla 18. yüzyıl arasına geldiğim zaman halk edebiyatında bakıyoruz ki olay anlatımı olan halk hikayeleri var. Bizim bildiğimiz aşk hikayeleri. Leyla ile Mecnun, Aslı ile Kerem vesaire. İşte bu halk hikayelerinde de bir olay hikayeciliği olduğunu görüyoruz. Yani olay anlatımı olduğunu görüyoruz. Halk hikayelerinin dini unsurları içerdiği Hazreti Ali Cenknamelerinde de yine olay anlatımıyla, olayla, bir olayın anlatıldığıyla karşılaşıyoruz gençler. Buraya kadar Türk Edebiyatı'nda hikayenin yerini tutan birinci türüm Dede Korkut, ikinci türüm halk hikayeleri ve üçüncü türüm Hazreti Ali Cenknameleri olarak zihinlerinize yazın. Bunların ortak özellikleri ne? Şimdi burada gençler bu ürünler sözlü döneme ait ürünler. Ne demek sözlü döneme ait olmaları? Yani yazı yok. Buradaki insanlar değil, ellerine kağıt kalem alıp ya da daktilo başına geçip, bilgisayar demiyorum bile. Hadi biz bir roman yazalım, hadi biz bir hikaye yazalım. Evet, olay örgüsünü kuralım. Ben bir olay örgüsü, bir kişi belirleyeyim, bir olay çevresinde gelişen hikaye yazayım. Giriş, gelişme, sonuç bölümüne göre demiyorlar. Ne oluyor gençler? Bu dönemde gezici aşıklar var. Biz bunlara işte ozan, aşık diyoruz halk edebiyatı döneminde. Meddahlar da bu görevi üstleniyor. Ellerinde saz, köy köy, kasaba kasaba dolaşıyorlar. Oradaki şenliklerde, düğünlerde, köy meydanlarında ya da soğuk kış geceleri kahvehanelerde bu gezici ozanlar ellerinde saz eşliğinde kendileri doğaçlama bu hikayeleri işte söylüyorlar. Dede Korkut hikayeleri de, halk hikayeleri de, Hazreti Ali Cenknameleri de bu şekilde doğdu. Ha, sonradan birileri tarafından yazıya geçiriliyor gençler. Orada hemfikiriz. Geliyorum divan edebiyatı dönemine. Divan edebiyatındaysa, divan edebiyatı zaten şiirin çok fazla hakim olduğu bir edebiyat. İncelerken bakıyoruz ki bir şiir türü var, mesnevi. Bakın mesnevi bir şiir türü. Beyitlerle oluşan bir şiir türü. Ama bu mesnevide bir olay hikaye edilerek şiir şeklinde anlatılıyor. Olay anlatıldığı için de Türk Edebiyatı'nda hikayenin yerini tutan son tür olarak mesnevileri gösterebiliyoruz gençler. Yani Türk Edebiyatı'nda 18. yüzyıldan önce batılı anlamda hikayenin edebiyatımıza girmesinden önce Dede Korkut hikayeleri, halk hikayeleri, Hazreti Ali Cenknameleri ve mesneviler bizim edebiyatımızda hikayenin yerini tutan türler olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar ediyorum, 18. yüzyıl öncesinde Hikayenin yerini tutan türler geçiş döneminde Dede Korkut hikayeleri, halk edebiyatı döneminde halk hikayeleri ve Hazreti Ali Cenknameleri, divan edebiyatı döneminde mesneviler olarak karşımıza çıkıyor. Bu zamana kadar hikaye yok. Hikayenin yerini tutan türler var gençler. Buraya kadar bir sıkıntı yok sanıyorum. Soru sormak isteyen, herhangi bir yerde müdahale etmek isteyen varsa lütfen söz alsın. Buraya kadar bir problem olacağını zaten düşünmüyorum. Hikaye yok, hikayenin yerini tutan tür var. Nasıl yerini tutuyor bu türler? Olay anlatımı olduğu için yerini tutuyor. 1. Dede Korkut hikayeleri. 2. Halk hikayeleri ve 3. Hazreti Ali Cenknameleriyle karşımıza çıkıyor gençler. Şimdi bunların içerisine yavaş yavaş gireceğiz. Bakalım Dede Korkut hikayeleri neymiş, halk hikayeleri neymiş, Hazreti Ali Cenknameleri neymiş? Böyle yavaş yavaş bunları işlemeye başlayalım. Evet, geçiş dönemi eseri olan Dede Korkut hikayeleri. Dediğim gibi 10. yüzyılda 13. yüzyıl arasında herhangi bir yerde, çünkü bunlar çok net bir şekilde bizim karşımıza geldiği için 10. yüzyılda 13. yüzyıl arasında herhangi bir yerde karşımıza çıkan hikayeler Dede Korkut hikayeleri olarak isimlendirdiğimiz hikayeler gençler. Bakalım özellikleri neymiş Dede Korkut hikayelerinin. Şunu unutmuyorsunuz, ellerinde saz, gezici ozanlar tarafından köylerde, köy kahvelerinde, kasabalarda, şenliklerde, düğünlerde halkı eğlendirmek, halka bir şeyler katabilmek maksadıyla doğaçlama olarak söyleniyor bunlar. Hemen gelelim buraya. 15. yüzyıl sonu, 16. yüzyıl başı yazıya geçirildiği tahmin edilmektedir. Yani bunlar anlatılıyor gençler, birileri tarafından derleniyor ve yazıya geçiriliyor ki belge olarak, belge niteliğinde bizde kalsın diye. Bu yazıya geçirilme noktası 15. yüzyıl sonu, 16. yüzyıl başında oluyor. Yani biz Dede Korkut hikayeleriyle işte o zaman yazılı bir şekilde tanışıyoruz. Ama dediğim gibi yazıya geçiren, derleyen kişi, bu hikayeyi anlatan kişi değil.
Dede Korkut hikayelerinin yazarı belli değil. Yani bunlar anonim. Dilden dile, kuşaktan kuşağa aktarılarak bu zamana kadar geliyorlar. Oğuz Türklerinin düşmanlarıyla savaşlarını ve kendi aralarındaki iç mücadelelerini anlatıyor. Yani Dede Korkut hikayeleri gençler, birazdan da söyleyeceğim. 12 hikaye ve bir ön sözden oluşuyor. Bu 12 hikayede ne anlatılıyor? Oğuzların, Oğuz Türkleri konu alınıyor. Oğuz Türklerinin diğer boylarla, diğer Türk boylarıyla mücadeleleri anlatıyor. Yani düşmanlarıyla savaşları anlatılıyor ve kendi iç mücadeleleri anlatılıyor. Bu 12 hikaye. Dede Korkut hikayeleri destandan halk hikayeciliğine geçişin ürünü. Dedim ya, destanları biz hikaye yerine geçen tür olarak değerlendiremiyoruz. Neden değerlendiremiyoruz? Çünkü olağanüstülük çok fazla. İşte geçiş ürünü olan Dede Korkut hikayelerinde de olağanüstülüklerden birazcık arınmış. Ha, hiç yok mu olağanüstülük? Tabii ki var. Ama destanlar kadar imkansız değil. Hatırlayın, destanlarla alakalı konuşmuş muyduk bilmiyorum ama atıyorum bir Türeyiş destanında Türklerin soyunun dişi bir kurttan geldiği söyleniyordu. Yani bir Türk genci savaş esnasında işte kolları ayakları kesilen bir Türk genci, sadece o kalıyordu. Bütün Türkler ölüyordu. Dişi bir kurt bu genci alıyordu yanına, işte iyileştiriyordu ve Türklerin soyunun o dişi kurtla o Türk gencinden geldiği söyleniyor. Yani bu şekilde bir olağanüstülük, imkansızlık yok Dede Korkut hikayelerinde. Ama yine de birazcık olağanüstü öğeler var. Kesinlikle yok diyemeyiz. Hikayelerde adı geçen Dede Korkut. Yani hikayeye ismini veren Dede Korkut, kitabın yani Dede Korkut hikayelerinin yazarı da değil, Dede Korkut hikayelerini anlatan da değil. Sadece bu hikayelerin içerisindeki bir kahraman. Anlatan yine belli değil. Kim oldukları belli olmayan gezici şairler, yazıya geçiren bakın yine belli değil. Kimin derleyip yazıya geçirdiği yine belli değil. Dede Korkut da bunların hiçbiri değil. Dede Korkut sadece o 12 hikayede de olan bir kahraman olarak karşımıza çıkıyor. Kimmiş Dede Korkut? Korkut Ata adıyla da bilinen Dede Korkut, söylentiye göre Oğuzların Bayat boyundan Kara Hoca'nın oğlu. Peki kitapta ne yönde Dede Korkut var? Yani Hikayelere kitap diyorum kafanız karışmasın lütfen. Hikayelerin isminin Dede Korkut hikayeleri olmasının sebebi ne? Şöyle bakalım burada. Hikayelerde adı geçen Dede Korkut, Oğuzlar arasındaki büyük sorunları çözen, onlara akıl hocalığı yapan, her mücadelenin sonunda yapılan şenliklerde kopuz çalıp şiir söyleyerek şairlik yeteneğini de ortaya koyan bilge bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor gençler. Dede Korkut hikayelerindeki Dede Korkut. Yani o dönemde sözü dinlenilen, sözüne danışılan, akıl hocalığı yapan, arabuluculuk yapan kişi Dede Korkut. Her hikayede belli bir yerde ortaya çıkıp işte bir kıssadan hisse veriyor dinleyenlere, öyle söylüyor. Bulunduğu toplumda Dede Korkut belli nitelikleriyle öne çıkıyor. Mesela yeni doğan bir bebeğe isim koyulacak. Dede Korkut gelip işte bebek ilk kahramanlığını ya da ilk kendini gösteren hareketini yaptıktan sonra bebeğe ismi Dede Korkut koyuyor. Zaten Dede Korkut'un isim koyduğu bebekler mutlaka hikayede ana kahraman rolünü üstleniyor. Yine derin bilgiye, doğaüstü güçlere yani kerametlere sahip bir kişilik Dede Korkut. İşte burada birazcık olağanüstülük işin içine giriyor. Elçilik görevinde bulunuyor. Yani Oğuzlarla düşmanları arasındaki haberleşme işini yapıyor. Çünkü zaten çok saygı duyulan bir kişilik olduğu için kimse Dede Korkut'la alakalı kötü bir şey düşünmediği için bu elçilik görevini çok iyi yapıyor. Yol gösterme, yardım etme ve darda kalanlara dua etme önemli özellikler arasında Dede Korkut'un, yani dönemin bilge kişisi olarak karşımıza çıkıyor. Dönemin dervişi olarak karşımıza çıkıyor Dede Korkut. Ve bu yüzden de hikayelere Dede Korkut hikayeleri ismi veriliyor. Yani hikayeyi anlatan da, derleyen de, yazan da Dede Korkut değil, sadece hikayenin kahramanlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor gençler. Bakalım Dede Korkut hikayelerinde neler anlatılıyor? Şunu unutmayacağız. Bu hikayeler destandan halk hikayeciliğine geçişin ilk ürünleri. Yani olağanüstülük de var ama abartılı biçimde olağanüstülük yok. Destandan halk hikayeciliğine geçiş ürünleri olarak karşımıza çıkıyor bu hikayeler. Eser yani Dede Korkut hikayeleri derlenmiş 12 hikaye ve bir ön söz bulunmuş bunlarla ilgili. Hatta 13. hikayenin de şu son dönemlerde bulunduğu söyleniyordu ama henüz net bir kanıt belge elimize geçmedi. Şu an hala 12 hikaye ve bir ön sözden oluşuyor tarzında anlatılması yapılıyor.
Eserde, hikayelerde olağanüstü olaylarla gerçek olaylar iç içe. O yüzden zaten olağanüstü roman, destan kadar fazla demiyoruz. Neden? Çünkü gerçek olaylar da olduğu için inandırıcılık noktası destandan bir tık daha önde oluyor. Oğuzların çevresindeki boylar ile savaşlarının yanı sıra Türk boylarının kendi iç mücadelelerini de anlatıyor. Yani hem dış düşmanlarla savaşı anlatıyor hem de Oğuzların diğer Türk boylarıyla olan mücadelelerini de anlatıyor. Dede Korkut hikayelerinin bizim için en önemli noktası belki de Türk tarihine ait rivayetler, han ve beyler hakkında metiyeler, Türk töresine ait pek çok konu işleniyor. Yani biz o dönemin yaşayışını, o dönemin kültürünü, o dönemdeki han, bey, hanlar ve beyler hakkındaki bilgilere bu Dede Korkut hikayelerinde ne yapabiliyoruz gençler? Rastlayabiliyoruz. Devam edelim bakalım. O dönemdeki Oğuz Türklerinde, Oğuz boylarındaki ahlak ve aile kavramı, en önemlisi de kahramanlık teması çok net bir şekilde bu hikayelerde işleniyor gençler. Hikayelerde Türklerin eski yaşamları ile ilgili ayrıntıların yanında İslam dini ile ilgili özellikler de var. Şimdi geçiş dönemi eseridir dedik ya zaten. Hem Türk töresini anlatıyor, hem Türklerin yaşayışını, geleneklerini, göreneklerini biz o metinlerde, o hikayelerde çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hem de gençler bakın İslamiyet'ten de bir şeyler alıyor. İslam unsurlarını da ortaya koyuyor. Az önce yukarıda anlattığım gibi Dede Korkut dua ediyor insanlara. Duayla işte Dede Korkut'un duası isteniyor insanlar tarafından. İşte bu yöntemle de İslami öğeler de hikayelerin içerisine koyuluyor gençler. İşte Türklerin özellikleri olan misafirperver olma, evlat, vatan sevgisi gibi konular hikayeler işleniyor. Hikayelerde aynı devirde ve aynı bölgede bir hanın etrafında belirli bir anlık düzen içinde toplanmış bulunan Oğuz beyleri canlandırıyor. Yani hikayelerin hepsinde aynı coğrafyada yaşayan, aynı bölgede yaşayan ve bir hanın etrafında belli bir hanlık içerisinde toplanan Oğuzların mücadeleleri anlatıyor. Yani evet baktığımızda Türklerin Oğuz boylarında o han gerçekten var. O hanın çevresindeki kişiler gerçekten var. İşte bunlar kurgu öğesi de işin içine girerek ne yapıyor gençler? Ortaya koyuyor. Hikayelerde Kahramanların her zaman iyiliği, doğruluğu öğütlediği, güçsüzlerin, çaresizlerin hep yanında olduğu görülüyor. Yani hikayelerde yine bu ana karakterlere, ana kahramanlara çok fazla yer veriliyor ve bunların her zaman iyiliğin peşinde, her zaman ahlaklı olmanın peşinde olduğu ya da dara düşene yardım edildiği noktasında bir sürü rivayet oluyor gençler. Hikayeler sade bir dille anlatılıyor zaten. Olaylar destansı bir anlatımla verilmiş, klasik olay örgüsüyle ortaya konmuştur dedik. 12 tane Dede Korkut hikayesi var. Bazılarına kulağınız aşina olacak diye düşünüyorum. Çünkü Dede Korkut hikayelerinin çizgi filmlerini çekiyor. TRT'de genelde yayınlanıyor. Yine bilmiyorum tiyatro izlemeyi sever misiniz? Devlet tiyatrolarında Dede Korkut hikayeleri çoğu zaman canlandırılıyor. Geçen seneydi sanırım. Biz 10. sınıf öğrencileriyle gittik geçen seneki 10. sınıf öğrencileriyle. Tam da bu zamana, bu konuya denk gelmişti. Çok da zevkli olmuştu. Kazan Bey'in oğlu Uruz'un tutsak olması ya da Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, tam hatırlayamadım. İkisinden birini Trabzon Devlet Tiyatrosu oynamıştı. Çok da güzel bir oyundu. Yani hikayelere aşinalığımız olabilir ben şimdi okuduğumda. Ezbere bilmenize tabii ki gerek yok. Ben de ezbere bilmiyorum hikayelerin hepsini. Ama gördüğünüzde aa evet bu Dede Korkut hikayesi diyebilin. O yüzden zaten bir kez okuduğunuzda aşina olacaksınız diyebileceksiniz. Nirsahanoğlu Boğaçan, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kambura Beyoğlu Bamsı Beyrek, Kazan Bey'in oğlu Uruz'un tutsak olması, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul, Kanlı Kocaoğlu Kanturalı, Kazılık Kocaoğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begin oğlu Emren, Uş'un Kocaoğlu Seyrek, Salur Kazan'ın oğlu Uruz'un tutsaklıktan çıkarılması, İç Oğuz dış Oğuz'a asi olup Beyrek'in ölmesi tarzında 12 hikayemiz ve bir ön sözümüz var gençler. Bunlardan benim en çok hoşuma giden, yani beni en çok etkileyen Duha Kocaoğlu Deli Dumrul hikayesi. Tiyatro, devlet tiyatrolarına da gelmişti. Devlet tiyatrolarında izleme şansım olmuştu. Bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Canlandırmaları her yerde var. Deli Dumrul diye bir karakter var o dönemin Oğuz boyunda. Şöyle söyleyeyim. O dönemki yerleşim yerleri her neresiyse şu an çok net hatırlamıyorum. Oraya bir köprü yaptırıyor. Köprüden geçenden 50 akçe, geçmeyenden 100 akçe alıyor. Yani zaten Deli Dumrul olduğu için, deliliği ön planda olduğu için, hatta bunun yanılmıyorsam bir sinema filmi çekilmişti.
Gerçi biraz kurgulamışlardı ama biraz değiştirmişlerdi. Şu çok güzel hareketler bunların oyuncuları oynamıştı. Aynı şekilde hatırlarsanız, izlemişseniz belki canlanacaktır gözünüzde. Köprüden geçenden 50 akçe, geçmeyenden 100 akçe alıyor. Derken işte bir kabile görüyor. İnsanlar o yoldan geçecekler ama ağlıyorlar, cenazeleri var. Niye ağlıyorsunuz diye soruyor. İşte öldüğünü söylüyor, işte yakınlarının öldüğünü söylüyorlar. İşte niye öldüğünü sorgularken Azrail'in öldürdüğünü söylüyor insanlar. Bakın din olgusu işte burada araya giriyor. Yani din var ama dini henüz anlayamama noktası var. İşte Azrail'in kim olduğunu soruyor Deli Dumrul. İşte Azrail'e kafa tutuyor. Diyor ki beni öldür, öyle yap, böyle yap. İşte kimsenin bundan sonra hiçbir kimsenin canını alamayacaksın vesaire vesaire. Bu şekilde Azrail'e kafa tutuyor. Azrail de işte Deli Dumrul'a gözüküyor. Olağanüstü burada çıkıyor. Azrail Deli Dumrul'a gözüküyor. Diyor ki senin canını alacağım diyor. Beni yenemezsen diyor. Yani söylediğimi yapamazsan diyor. Senin canını alacağım diyor. Bana diyor kendi yerine geçecek bir can bağışlanması istiyorum diyor. Deli Dumrul tabii anlıyor Azrail'i yenemeyeceğini ve onun yerine geçecek. Yani Azrail'in canını alması için bir can bulması gerekiyor. Annesine gidiyor ağlayarak durumu anlatıyor. Anne diyor sen zaten yaşlısın diyor. Sen diyor bana canını benim yerime Azrail senin canını alsın diyor. Annesi tabii ki kabul etmiyor bunu. İşte diyor ben diyor zaten diyor şunda ne kadar ömrüm var diyor. Bu ömrümü ben kendim yaşamak istiyorum diyor. Canını vermiyor. Babasına gidiyor yine aynı şekilde Azrail'in olayını anlatıyor. Azrail'e kafa tuttuğunu, Azrail'in ona sinirlendiğini, kendi canı yerine bir can istediğini söylüyor. Babası da kesinlikle kabul etmiyor. İşte ona gidiyor, buna gidiyor, arkadaşlarına gidiyor. Hiç kimse kendi canı yerine bir canı Azrail işte Deli Dumrul'un yerine ölmeyi, Azrail'in gelip kendi canını almasını kabul etmiyor. En son eşine gidiyor, ağlıyor. Eşine tabii böyle bir şey söylemiyor. Sadece durumdan bahsediyor. Eşi diyor ki ben senin yerine canımı veririm Deli Dumrul diyor. Azrail gelsin benim canımı alsın diyor. Zaten Azrail bunu duyuyor yani Deli Dumrul'un gibi söylemesine gerek kalmıyor. İşte o an Azrail geliyor. Her ikisinin canını da bağışlıyor. İşte Dede Korkut o anda ortaya çıkıyor. İşte eşin öneminden, aile kavramından, ahlak kavramından bahsediyor derken hikaye bu şekilde sona eriyor. Diğer hikayelerde hemen hemen buna benzer şeyler işleniyor arkadaşlar. İşte olağanüstülük iç içe, gerçeklik iç içe, dini meseleler iç içe, hepsi birlikte işleniyor bu hikayelerde. Anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızda canlanmıştır. Yoksa yüz yüze olsaydık bunları okuyup daha net bir şekilde kafanızda canlandıracaktım ama daha böyle bir vaktimiz yok ne yazık ki. Kaldığımız yerden devam edeceğiz diğer derslerimizde. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.